Herkese merhabalar. Valla kıymetini bilirim. Dördüncü kez çekiyorum bu videoyu. İlk başta videoya geldim. Son cümlede söyleyeceğimi unuttum. <laughs> Ondan sonraki ikisinde de ışığı beğenmedim, görüntüyü beğenmedim. Yeniden başlayıp duruyoruz. Bu sefer başarılı olmak dileğiyle. Şimdi tabii ben bu kanalı açma kararından sonra videoları çektim. İki tanesini internete koydum. Ve arkadaşlarımdan hepsinden ortaklaşa gelen geri bildirim: ya iyi güzel kazanıyor, iyisin hoşsun da nasıl kazanıyorsun sen, ondan bahset. Ne oldu, ne bitti, senin için dönüm noktası neydi? Bunun üzerine ben de oturdum. Peki dedim. Ve bu sefer kıymetini bilin, sizin için not bile tuttum. Bu videoyu yapmayı karar verdim. Buna sözlerime başlamadan önce ya da bu videoda kendimden bahsetmeden önce bir Amerikalı bir yatırımcıdan bahsetmek isterim. İsmi Carl Icahn. Yaklaşık 11 milyar dolarlık bir serveti var ve bu servetin hemen hepsini borsadan elde etmiş kendisi. Carl Icahn'ın bir röportajını izlerken şöyle diyor. 27-28 yaşındaydım diyor ve opsiyon işlemleri yapıyorum. Çok da güzel paralar kazanıyorum. Kendim diyor her şeyi bildim, her şeyi öğrendim zannettim diyor. Bu iş kolaymış dedim diyor. Ve onu dediğim an diyor 3 ay 5 ay sonra bir kriz çıktı. Bütün kazandığım parayı bir ayda kaybettim diyor. Yani bunu neden anlattım? Aynı boyutlarda olmasa bile, ya gidip de şu an benim maalesef 11 milyar dolarım yok. Ama harfiyen aynı olaylar benim de başıma geldi diyebilirim. Şöyle ki, borsaya ilk başladım. İşte 2014-2015 yılları. Bazen kazanıyorum. Niye kazandığımı açıkçası pek bilmiyorum. Kaybediyorum. Hem kaybediyorum hem niye kaybettiğimi de bilmiyorum. Ya öyle bir hani karanlık bir odada böyle el yordamıyla önümü bulmaya çalışıyor gibi garip bir haldeyim. Ondan sonra 2016 yılı oldu. Ciddi anlamda çok da seviyorum. 2015'in sonu 2016'nın başları olması lazım. Sektörü çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Okumayı da çok seviyorum ve hani dedim ki ben bu konuyla ilgili kitaplar alayım, kitaplar okuyayım ve buradan eksiklerimi gidereyim. Değil mi? Hatta burada gene söylediğim gibi birkaç kitabım var. Örneğin bir tanesi Running Money. Andy Kessler'in. Yüksek ihtimal bu kitap Türkçe'ye para yönetimi veya para işletimi gibi geçmiş olabilir. Size şunu söyleyeyim. Ben kitapları ana dilinde okuyabiliyorsam ana dilinde okuyorum. Çevirilerini çok tercih etmiyorum. İkinci vereceğim örnek, ve bunu yüksek ihtimal hepiniz bilirsiniz. Klasiktir.
Market Wizards, Jack Schwager'ın ve Market Wizards Türkçe'ye çevrildi. Bu kitapları gördüm. Türkçe'ye bu kitaplar Piyasa Sihirbazları diye çevrildi. Çok başarılı kitaplar bunlar. Bu kitaplarda ünlü yatırımcılarla röportajlar yapılıyor. Ve o röportajları okurken fark ediyorsunuz ki ya sizin başınıza gelen şeyler aslında noktasına virgülüne kadar o insanların da başına gelmiş. Milyar dolarlar yöneten yatırımcıların başına gelmiş. Mesela çok basit bir örnek, hiç unutmuyorum. Bir tane opsiyon işlemi yapan bir trader. Aldım opsiyonumu diyor. Bekliyorum. İşlemimi yaptım diyor. Değerler düşmeye başladı diyor. Düştü, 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 düştü. Benim stop loss'uma geldi, bana zararı yazdırdı, arkasına döndü ve gitti, yükseldi diyor. Aynısı harfiyen başıma geldi benim de. Ve yani bir defa da değil. Düzinelerce, defalarca kez. Düzinelerce demeyelim, belki biraz abartı olur da. Ve ben bu kitapları okudukça hani noktalar kafamda bir puzzle'ın parçaları kafamda bir birleşmeye başladı. Bu arada Martin Schwartz diye bir trader var, Amerikalı. Onun bir kitabı var. Pitbull diye. Bu Türkiye'ye zannediyorum gelmedi. Ben yurt dışından temin ettim. O kitabı da hatta herhalde borsada bana en çok şey öğreten kitap odur. Ve işin ilginç yanı çok sevdiğim bir dostuma hediye ettim ben o kitabı. Normalde asla ve asla kitaplarımı vermem. Yani mesela bir evime geldi, aa bu kitabı ver bir okuyayım dese adını yazarım, WhatsApp'tan mesaj atarım, al oku derim. Parası yoksa da alır, hediye ederim. Kitaplarımı vermem. Kitaplarım ayrıdır benim için. Neyse, bu kitabı bir arkadaşıma hediye ettim. Kulakları çınlasın buradan. O Martin Schwartz'ın kitabını okurken ya, çok detaylıydı, çok başarılı bir kitaptı. Neyse okuyorum, öğreniyorum. Kafamda hani puzzle'ın parçaları birleşiyor. Ama hala hani %100 değilim. Yani bilemediğim, kaçırdığım şeyler var. Çözmeye çalışıyorum. Derken gel gelelim 31 Aralık 2016 tarihine. Benim herhalde hayatımı değiştiren tarihtir o gün. Yılbaşı günü 31 Aralık. O güne kadar ha işte biraz biraz daha konulara hakim olsam da hala ya bazen hisseler bir terse dönüyor, kaybediyorum, hiçbir şey anlamıyorum. 3 hisseden kazanıyorum, dördüncüden bir kaybediyorum, bütün kar gidiyor filan. Yani hala yolumu çok bulabilmiş değilim. Ama bir ışık da görünüyor sanki. Hani bir farklı hissediyorum. Konulara biraz daha hakimim, biraz daha özgüvenim var. O gece çıkacağız, yılbaşı, eğleneceğiz, gezeceğiz neyse.
Dedim ki ya benim kariyerim, ben bu işi seviyorum, ben bu işi yapacağım ve benim kariyerim bir gecelik eğlenceden daha önemli. Ben belki bu gece yılbaşını kaçırırım ama başarılı olursam bir dahaki yılbaşında çok daha fazla eğlenirim. Çünkü çıkarsam içim rahat etmeyecek. Bütün planlarımı iptal ettim. Bakın çok samimi söylüyorum. Akşam oturdum. Banka ekstrelerinden bir bir ne kazandım, ne kaybettim tek tek bunları yazdım. Şimdi banka ekstrelerini buldum da iyi hoş. Ya ben nereden hatırlayayım Ocak ayında, Şubat ayında ne aldım, ne sattım, niye aldım? Mecbur ne yapacağız? Açtık bir de grafiklerden ta Ocak, Şubat 10 ay önceki grafikleri inceliyorum falan. Niye aldım onu hatırlamaya çalışıyorum. Tek tek yazdım. O kadar sıkıntılıydı ki. Gerçeklerle, hatalarınızla, yanlışlarınızla yüzleşmek o kadar zor ki. Hayatımın en uzun gecesiydi belki de. Gece 2.30'a kadar analiz yaptım. Dışarıda havai fişekler patlıyor, şampanyalar patlatılıyor. Ben içeride lan bu trade'i ben niye yaptım diye düşünüyorum. Yanlışı tek tek yazıyorum ve o değil, doğruyu da yazıyorum. Ya mesela çok sevdiğim, bana borsayı öğreten, çok sevdiğim bir abimin bir lafı vardır. Her zaman için ilk trade, ya daha doğrusu her zaman için en başarılı trade kaybedilen trade'dir. Çünkü oradan ders alırsınız, öğrenirsiniz. Kazandın mı sorgulamazsın. Cebe para girdi, devam. Kaybettiğiniz işlemler daha önemlidir. Oradan öğrenirsiniz. Ve hani ben bunu şuna benzetiyorum. Mesela ara sıra ne kadar bilirseniz bilin, ara sıra borsada zaten para kaybedeceksiniz. İsteseniz de istemeseniz de. Bu değişmeyecek. Bu oyunun bir parçası. Ben bunu şuna benzetiyorum. Manava gittiniz. Pazara gittiniz. Neyse. Bir kilo domates aldınız. İçinden bir iki tane çürük çıkıyor değil mi? Kaçarı yok yani. Bu olacak. Bu işin bir gerçeği. Borsada aynı şekilde. Bunun kaçarı yok. Güvenli liman arıyorsanız borsa size göre değil. Paul Tudor Jones. O da Amerikalı bir yatırımcıdır. Bir lafı var. İşlemlerinizin, hisselerinizin %10 değer kaybetmesini göze alamıyorsanız borsaya girmeyeceksiniz. Size göre değildir. Borsada her şeyi öğrenirsiniz. Teknik analiz, temel analiz. Açın Google'a bakın. Bu devirde bilmiyorum diye bir şey var mı yahu? Açın bakın. Her şeyi öğrenirsiniz. Ama borsa psikolojisi apayrıdır. Bu ya vardır ya yoktur. Bir nebzeye kadar da öğretilebilir aslında. Ben buna da inanıyorum. Onu başka bir videoda size anlatacağım. Neler yapılabilir, ben neler yaptım ve bana neler yardım etti. Çünkü ya mesela şu Mart ayına bakalım. Geçtiğimiz Mart ayına.
Hisseleriniz %30-40 2 haftada değer kaybederken akıllı uslu düşünebilmek, aklı salim kalabilmek o kadar zor ki onu daha sonra başka bir videoda ben nasıl yaptım, nasıl mücadele ettim konuşuruz. Neyse, 31 Aralık gecesi oturdum tek tek yazdım gece 2.30'a kadar. Karımı da zararımı da. Ondan sonra kendime bir plan yaptım. Tek tek. Çok basit. Ne yaptım? Kazandıklarımın ortak noktalarını belirledim. Kaybettiklerimin ortak noktalarını belirledim. Kazandıklarımı yapmaya devam ettim. Kaybettiklerimi elimine ettim. Kaybederken neleri ben yanlış yapıyorum bilmem lazım değil mi? Onları elimine ettim. Ve şu noktaya vardım. Bir yatırımcı, şimdi hisse var değil mi önünüzde? 10 lira örnek veriyorum. 10 lira. Her zaman için daha işlem yapmadan kar zarar analizi yapacaksınız. 10 lira da hedefim ne? Nereye gitmesin, nereye gitmesini tahmin ediyorum. Ve daha da önemlisi düşerse, hisse terse dönerse nereye kadar tahammül edebilirim? Nereden sonrası benim planlarımın ötesinde? Nereden sonrası trendi bozuyor? Örnek, hisse 10 lira. Hissenin eğer ki tahmin ettiğiniz hedef fiyatı 11 liraysa ben 11 lira diyelim. Peki düşebileceği, işler ters giderse düşebileceği dip nokta ne? Diyelim ki 9 lira. Kar zarar analizi. Oran ne? 1'e 1. Ya 1 lira kazanacağım ya 1 lira kaybedeceğim. Asla girmem o hisseye. Asla. Babamın hissesi olsa girmem. Zaten sistem sana karşı işliyor. Bilmediğin onlarca detay varken sen bilmediklerini minimize etmeye çalışıyorsun. Ya da şansını maksimize etmeye çalışıyorsun. Kar zarar analizleri bu. En temeli. 1'e 1 ise o hisseye girersen sıkıntılı olabilir. Buna karşın hisse 10 lira. Benim hedefim 13 lira. Ve diyorum ki ya terse döner, yarın bir haber çıkar, bir şey olur. Terse döner. Aşağıda destek var bak 9 lirada. Ha, ne oluyor? Karım 3 lira, kaybım 1 lira. 3'e 1. Kar zarar analizi burada başarılı. Bu hisseye girebilirim mesela. Şansımı deneyebilirim. Çünkü şartlar kısmen benden yana. Buna karşın hisse 10 lira, ederi gidebileceği nokta 11 lira, düşebileceği nokta 8 liraysa zaten çok da fazla konuşmamıza, yorum yapmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Cevabı siz verin. Onun dışında ya biraz da mantık kullanalım, olur mu? Mesela hisse bir yılda 10 liradan 50 liraya gelmiş.
5'e katlamış. Yani bir zahmet uzak dur yani. Daha nereye gitsin o hisse? Ha buradan bu yani oradan bu arada 50 lira, 50 liradan 200 liraya gitse de olur. Önemli olan nedir? Riski minimize etmek. Satış geldi, 50 liradan girdin, 200 liraya gidecek dedin. 25 liraya düşerse ne yapacaksın? %50 zarardasın. Yani öyle çok uçmuş kaçmış hisselerden ben şahsen uzak duruyorum, güvenemiyorum. Ters bir şey olur, bir satış baskısı yerse en tepede kalırsın ondan sonra. Riskli. Ve her zaman dediğim gibi bildiğimiz hisseler. Yani nedir bu? Bildiğiniz, anladığınız sektörler. Spor salonundaki Ali abi, otobüs durağındaki Mehmet abi, manavdaki Osman abinin anlattığı hisseleri alırsanız <laughs> yani yanılabilirsiniz yani. Dikkatli olmak lazım. Ne dedik? Riski minimize etmek. En apayrı bir nokta. En temelinde borsa temel analiz nedir? En temelinde mantık. Nereye gider? Bildiğim bir sektör, büyüyebilecek bir sektör ki büyüyebilecek sektörler hakkında da bir video yapacağım sonra. Tamam. Ona göre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bilmediğiniz, anlamadığınız, hayatınızda duymadığınız hisseyle ne işiniz var? Sırf Türk Borsa, Borsa İstanbul'da 400'den fazla hisse işlem görüyor. Yani bir kişi hayatınızda duymadığınız hisseyi söyledi. Ya 399 tane öbür tarafta var. Eminim işlerinde bir iki tane bildiğin vardır yani. Öyle bir düşünün. Ve buna bağlı olarak da şunu da belirtmek istiyorum. En başında bir örnek verdim size Carl Icahn'dan. O acıdan, o sıkıntıdan geçmek lazım dedi. %100 katılıyorum. Ve borsada kaybedilen paranın en önemli tecrübe olduğuna inanıyorum. Ha bu demek değildir ki daha fazla tecrübe istiyorum, kaybetmem lazım. Biraz da mantık lütfen yani Allah aşkına. Yani saçmalamanın da çok anlamı yok. Değil mi? Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Doğru yolda ilerliyorsanız, öğreniyorsanız, ya öğreniyorsan noktalar kafanda birleşiyorsa anlarsınız zaten. Öğreniyorsanız kayıplardan korkmayın, çekinmeyin ama altını çizerek söylüyorum. Ben söyledim diye kaybediyorum, tecrübe daha çok kaybedeceğim, daha çok öğreneyim. Ya lütfen. Yani hakikaten böyle düşünüyorsanız borsa size göre değil demek yani. Başka başka işlere bakın. Başka tecrübelerle ilgilenin. Onun dışında bu dediklerimi bir deneyin. Ve hakikaten ve planlı programlı. İlk başta alırken hisseyi gör. Biri dedi size işte X hissesi. Alırken niye alıyorum ben bu hisseyi? Neden? Hedef fiyatım ne? Zarar kapatma noktam ne? Oradaki kar zarar analiziyle başlayın bakalım. Sonuçlarını merak ediyorum. Lütfen bana da burada yorumlar kısmına yazın. Anlatmamı, açıklamamı istediğiniz konular varsa yazın. Daha da önemlisi bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız, sadece borsadan bahsetmiyorum, kişisel gelişimden bahsediyorum. Çok başarılı videolarım geliyor kişisel gelişimle ilgili.
Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olun. Ve hani ben bunu sırf bilgimi paylaşmak için yapıyorum. Buradan bir gelirim yok. Buradan bir beklentim de açıkçası yok. Ancak insanların hayatına pozitif değer katmayı seviyorum diyelim. Dolayısıyla eğer ki bu videodan bir şey öğrendiğinizi, benim bu videoda size pozitif bir değer kattığımı düşünüyorsanız aşağıda videoyu beğenirseniz aşağıdaki butona tıklayarak beni de mutlu etmiş olursunuz. Çünkü benim en büyük tatminim burada sizlerin bir şey öğrenmesi, hep beraber gelişmemiz, hep beraber hayatımıza bir değer ve kalite katmamız. Hepinize iyi günler, mutlu günler olsun. Bol kazançlar diliyorum.